Evet arkadaşlar, bir gün bakalım nelerle karşılaşacağız. Bugün Samet oyunda yok. Şimdi size elmas setimi göstereceğim arkadaşlar. Ve yanında kılıcım da var. Hatta şimdi envanterimde açalım. Bu ne lan? Tekrardan bakalım. Ne alaka şimdi bu? Benim envanterim sıfırlanmış lan. Ay! Uy. Başım beliriyor, bana neyle geliyor? Samet mi çalmış? Bakalım. Bu benim elmas setim değil. Aynen, bunlar benim elmas setim değil ki. Bunlar Samet'ten. Samet oyunda olsaydı söylerdi bana. Benim elmas setim nerede lan? Altın evde olabilir mi Samet'in evinde? Ne alaka şimdi bu? Ha, yapılıyor. Şunlar benimki değil mi? Yo, bunun camları gitmemiş. Yok. Acaba biri çalmış mı benden? Üst katta sandık olmuşsa? Vallahi yok. Bu sandık da olabilir mi? Dur şuradan biraz altın belli mi? Altın elma. Benim nerede setlerim lan? Buraya bakmadım ben. Bir dakika. Şuraya sonra bakacağım, dur şuraya bakalım. Envanterim sıfırlandı. Eşyalarımı bulacağım lan. Şu kütüphaneler burada sandık olmayabilir, olabilir. Bir dakika. O zaman niye bunlar burada lan? Bir dakika. Şuralarda olabilir mi? Yok. Ama burada yok. Yok abi. Şimdi biz... Neyse bakayım bir. Burası hatırlarsanız arkadaşlar, daha Samet bizi buraya hapsetmiş ve biz köylü öldürdük. Hem hapishaneye bizi hapsetmişti, hatırlarsanız kaçmıştık. Şunlar dikkat ya. Bunlar mezar mı ne?
Tamam. Şu kapı açık mı ya? Bunu kapatmışlar. Sonra. Ve eşyalarımı buldum sonunda arkadaşlar. Elmas kılıç yokmuş arkadaşlar. Neyse. Biz kendimize elmas kılıç yaparız. Tamam, eşyalarımızı bulduk. Oh, canım elmas setime kavuştum sonunda. Oh, diamond. Burada da sandık hatırlarsanız bakın oradan kaçmıştık. Sonunda eşyalarımı buldum derken burada kurtulacağımı biliyorum. Hatırlarsanız Samet buraya samanlarla çıkmıştı. Ben de samanlarla merdiven yapak çıkarız arkadaşlar. Yes. İşte taktik. Şimdi şuraya atla. Oh tamam. Biraz da canım acıdı ama. Neyse eve gidelim. Şimdi bakalım çubuklarla kendimize. Belki böyle elmas set. Ay elmas set diyorum. Elmas kılıç, balta, kazma yaparız. Burada benim evimize. Hoş, burada çubuk vardı herhalde. Şöyle açsam. Şöyle açacağım. Nerede acaba? Çubuklar nerede? Ya evde çubuk kalmamış. Tövbe bismillah. Neyse bakalım Samet'in evde var mı? Allah'ım. Ne tamam, iki tane var. Oh tamam, bir sürü çubuk. İnşallah Samet kızmaz bize. Şuradan kılıç, kazma, balta. Tamamdır. Kılıçları geri koyalım da Samet oynayabilir mi? Ve sonunda eşyalarımızı bulduk. Yes be. Tamamdır. Şimdi elmas kılıçla kendimize gezelim böyle bir şeyler. Burada besleniyorlar ha. İyi inek. Ve yumurta falan. Marketin de sahibi yok. Sonra Kral Samet'in balkonunda falan bakalım yani ne olur. Bir şey falan olur. Falan arkadaşlar.
Şöyle su sandığa bakalım. Burada elmas set var. Bunlar benim değil herhalde. Neyse biraz Samet'in avucunu da kestirelim mi arkadaşlar? Kestirelim kestirelim. Ya düştüm bir an. Tamamdır. Şöyle elmas kılıcım da at. Pıy pıy. Çok güzel. Aa, burada kaldık ve kazmam var. Taktik. Gel. Oha. Kurtlar burada kapının. Güzelmiş ama. Dur bakalım. Kurtlar burada arkadaşlar. Tamamdır. İşte 8 tane de avucumuz oldu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.